İkincilik kırmızı grupta Sakaryaspor bu hafta kendi evinde Yeni Atatürk Stadı'nda Hekimoğlu Trabzonspor'u ağırlayacak. Hekimoğlu Trabzonspor şu ana kadar gösterdiği performansla birlikte çok dengeli bir oyun, çok dengeli bir skorlar imza atarak ligde şu anda Sivas Belediye ile birlikte zirve ortağı olmayı başardı. Sakaryaspor ise şu ana kadarki performansıyla yedi mücadelede on üç puanda kaldı. Deplasmanlarda kazanamayan Sakaryaspor kendi evindeki mücadeleleri kazansa da deplasman galibiyeti getiremediği için adeta bir geri vites görevi gördü bu deplasman mücadeleleri. Tam olarak Sakaryaspor'un hızını bulmasında eksiltti Sakaryaspor'u bu deplasmanda alınamayan galibiyetler. Yenilmedi de Sakaryaspor, deplasmanda yenilmemek de önemli bir meziyet ama özellikle elinde bulunduğu güç ve kadro kalitesi itibariyle deplasmanlarda kazanması gerekiyor. Deplasmandaki o kazanma alışkanlığını da edinmesi gerekiyor Sakaryaspor için bunları söyleyebiliriz. Bu mücadele Sakaryaspor için şunu söyleyeceğimiz bir maç olacak. Evet, Sakaryaspor'un gücü bu diyeceğimiz. Evet, Sakaryaspor çok önemli bir noktada şu anda ölçüt maçına çıkacak. Çok ciddi bir rakip ve bu mücadelede hem Ercüment Coşkundere'nin hem de oyuncuların neler yapabileceğini, ne üretkenlik ortaya koyabileceklerini göreceğimiz bir mücadele olacak. Sakaryaspor bu maçta bence görücüye çıkacak. Bakalım nasıl bir mücadele ortaya çıkacak. Tabii ki taraftarın gücü, varlığı son derece önemli noktada tesir edecektir diye düşünüyorum mücadelede. Çok ciddi bir mücadele, zevkli bir mücadele. Bakalım nasıl sonuçlanacak.